Evet, herkes net görebiliyor. İstiklal Marşı kafiye şeması. Şimdi birinci dörtlüyü ben yapayım. Sonra diğerlerini de size yaptıracağım. Şöyle bir e, tekrar edelim. Kafiye örgüsü, kafiye şeması deyince çapraz, çapraz kafiye, sarmal kafiye ve düz kafiye olarak bakıyorduk. Kafiye çeşidi dediğimde yarım kafiye, tam kafiye, zengin kafiye gibi. Tek ses benzerliği varsa yarım kafiye, iki ses benzerliği varsa tam kafiye, üç ses benzerliği varsa zengin kafiye diyordum. Ve bir sözcük diğer sözcüklerin içinde, dizedeki, dize sonundaki sözcüklerin içerisinde aynen yer alıyorsa buna da tunç kafiye diyorduk. Şimdi birinciye bakalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Şimdi sancak sözcüğünü A sembolüyle gösterirsem, ocak, parlayacak, ancak sözcükleri de bunlarla uyumlu. O yüzden diğerlerini de A ile sembolize etmem lazım. Yani A, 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 A şeklinde kafiye örgüsü, kafiye şeması hepsi aynı harfle gittiği için nedir? Düz kafiye. Peki kafiyenin çeşidine bakarsam sancak, ocak, parlayacak, ancak. Şimdi burada hiç redif yok. Çünkü bazı sözcükler kök halinde, onlardan sonra hiç ek olmadığı için ancak ve ocak, sancak gibi parlamak sözcüğünü de ne yapacağım? Tamamını alıyorum. O yüzden burada hiç redif yok. Cak sesleri benziyor. Üç ses benzediği için bunun adı zengin kafiye. İkinci kıtaya bakıyorum. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hilal, ikinci kıtanın kafiye düzenini söyler misin bana?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Siz bize e, kafiye düzenini yapmanıza gerek yok. Sadece türünüzü söyleseniz yeter demiştiniz. O yüzden ben yapmadım.
Biliyorum İdil'cim. Tamam, şu anda cevaplıyoruz, onu biliyorum. O yüzden bak ben de sadece birinci kıtada yaptım. A A şeklinde, ikinci kıtada yapmadım.
Tamam.
Evet Hilal. Kafiye düzenini söyler misin bana?
Ee, öncelikle hepsi lal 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 olduğu için düz uyak oluyor.
Hı hı.
E böyle.
Lal lal şeklinde olduğu için, üç ses benzediği için ne oluyor? Zengin uyak oluyor.
Ha, siz öyle diyorsunuz.
Evet, kafiye çeşidi zengin uyak.
Ha,
Düz uyak, o da doğru. Hilal, buna A harfi dersem, Celal de hilalle uyumlu, helal de hilalle uyumlu, İstiklal de hilalle uyumlu. Hepsi A, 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 A şeklinde devam edecek. O halde düz uyak. Bundan sonrakilerde sadece kafiyenin çeşidini söylesek yeter.
tamam.
Zeynep Baba'dan söylüyor. Üçüncü kıta. Yaşarım, şaşarım, aşarım, taşarım. Zeynep,
Hocam Zeynep mesaj olarak zengin uyak dedi.
ha, mesaj olarak gönderdi, tamam. Şimdi yaş, şaş, aş, taş sözcüklerine bakıyorum. Buradan sonraki arımlar tekrar eden anlamsız sesler değil mi? Arım, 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 arım. Nedir bu? Redif. Şimdi sözcüklere bakıyorum. Taş, aş, şaş, yaş. Hepsinde aş sesleri tekrar ediyor. O halde nedir bu? İki ses benzerliği, tam kafiye. Değil mi? Arımlar redif, aş tam kafiye. Cemal Utku dördüncü kıtayı yapar mısın? Kafiye çeşidi nedir?
Mesaj üzerinden tam kafiye demiş.
Utku mikrofonu çal- Evet, duvar, var, boğar, canavar. İki ses benzediği için tam kafiyedir.
Hocam ben öyle yapmadım.
Nasıl yaptın?
Dördüncüsünü. Ya şey, e, buhar dışında hepsinde var var ya. E, mani
Hayır işte boğarda da olması lazım. Tunç uyak olabilmesi için boğarda da olması lazım.
Ha tamam.
Tamam mı? Birazdan onun örneği var. Sakın, akın, hakkın, yakın. Üç ses benzerliği. Nedir bu? Berkay Efe söylesin. Sakın, akın, hakkın, yakın.
O da zengin uyak demiş.
Evet, üç ses benzerliği, zengin uyak. Soru sorduğumda mikrofonu çalışan açabilir. Şimdi Zehra, bak buraya sen yap istersen. Tanı, yatanı, atanı, vatanı.
Tunç kafiye mi?
Evet, bu tunç kafiye. Birinci dizedeki sözcük hepsinin içerisinde aynen geçiyor. Hiç redif yok. Tamam mı? Tunç kafiye bu şekilde olur. Tanı sözcüğü, hiçbir sözcükte redif yok. Diğer dizedeki sözcüklerin içerisinde aynen geçiyor. Yatanı, atanı, vatanı. Yedinci kıta kim yapsın? Duru Bingöl burada mı? Duru, mikrofonunu açabilirsin. Feda,
Açtım hocam. Açılmadı da daha demin. Tamam.
Feda, Şuheda, Hüda, Cüda.
Tam uyak.
Evet, tam uyak. İki ses, benzeyen sesleri birazcık daha kalın göstermişim. İki ses benzerliği olduğu için tam uyak. Teşekkürler. Sekizinci kıtaya bakalım. Emeli, namahrem eli, temeli, inlemeli. Benzeyen sesleri yine kalın harfle gösterdiğimizde beş ses benzerliği, bu da zengin uyak. Tunç uyak olabilir mi diye düşüneniniz olabilir. Olamaz. Neden? Namahrem eli, iki farklı sözcük. Orası da tek sözcük olmuş olsaydı tunç uyak olabilirdi. Ama burada beş ses benziyor, zengin uyak. Dokuzuncu kıta taşım, yaşım, naaşım, başım. Burada iki farklı renkle gösterim var. O yüzden dikkat edelim. Fidel yapabilir misin? Taş, yaş, naaş, baş. Bunlar sözcüğün kendisi.
He,
Sözcüğün kendisinden sonra tekrar eden anlamsız sesler. Im, ım, ım. Nedir bu?
kafiye.
Hayır, diğeri. Tekrar eden anlamsız sesler. Benzer sesler değil de.
Ha, redif.
Redif güzel.
Redif.
Şimdi sözcüğe bakalım. Aş, aş, aş sesleri. Hepsinde iki ses benziyor. Nedir bu?
Kafiye.
Evet, tam kafiye.
Onuncu kıtaya bakalım. Hilal, helal, izmihlal, hürriyet benzemiyor, istiklal. Beste ne çeşit kafiye?
Ben zengin kafiye yaptım.
Evet, üç ses benzerliği olduğu için zengin kafiye, teşekkür ederim. Peki bunun kafiye şemasına bakalım. Hilale A dersem, helal hilale benziyor, o da A ile gösterilebilir. İzmihlal benziyor, A ile gösterilebilir. Hürriyet, yukarıdaki üç dizeyle herhangi bir kafiyesi uyumu yok. Bunu B ile gösterebilirim. X diyebilirim, C diyebilirim, fark etmez. B demeyi tercih ettim ben. İstiklal de hilale benziyor. Bunu da o zaman A ile göstermem lazım. A, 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 B, A şeklinde. Diğer dizeler birbiriyle uyumlu. Sadece bir tanesi farklı oldu mu ne oluyordu? Mani tipi kafiye şeması oluyordu. Bunu da bu şekilde hatırlatmış olalım. Var mı kafamıza takılan? Var mı burada sıkıntı? Evet, yok. Tamam. Peki şiir türlerine de bakalım o zaman.
Hocam ben bir tek tunç kafiyede biraz sıkıntı yaşıyorum. Onu bir daha anlatabilir misiniz?
Tunç kafiyede redif olmaması lazım. Bir dizedeki e, sözcüğün diğerlerinin içerisinde aynen geçmesi lazım. Örneğin e, şu altıncı kıtaya bakalım bir daha. Orada vardı. Bak, tanı sözcüğü hiçbir redif yok. Diğerlerinin içerisinde aynen geçiyor. Tanı, yatanı, atanı, vatanı. Dün ne örneğini vermiştik? Avlusu ve su örneğini vermiştik. Bunlar birbirinin içinde geçtiği için nedir? Tunç uyak. Peki bir diğerine geçtim. Bir saniye.